Osmanlı Hanedanı'nın yaklaşık dört yüz yıl oturduğu Topkapı Sarayı'nda yaşam düzeninin gerektirdiği maddi ve tarihi değerleri yüksek binlerce parça eşya, araç gereç birikti. Sarayın bin altı yüz altmışlardaki büyük harem yangını dışında önemli bir afet geçirmemesi, iç disiplini, sultanların burayı terk ettikten sonra da ata yadigarı olan saraylarını manevi bir görev bilinciyle korumaları, binlerce parçalık zengin koleksiyonların günümüze kadar ulaşmasını sağladı. Dünyadaki başlıca saray müzelerinden sayılan Topkapı Sarayı'ndaki koleksiyonların başında mutfaklar bölümünde sergilenen porselenler gelir. Padişahların porselene düşkünlüğü, yemeklerini altın gümüş kaplarda değil de porselen tabaklarda yemeleri, sayıları binlerle ifade edilen Çin, Japon ve Avrupa porselenlerinin sarayda toplanmasını sağladı. Çin yapısı en eski seladon porselenlerinin ise içine zehirli bir yemek konulduğunda renginin değişeceğine inanılırdı. Padişahlar Fatih'in koyduğu yasa gereği yemeklerini tek başlarına yerlerdi ve yemek kapaklarının mühürü sultanın huzurunda açılırdı. En eski ve değerli parçaları on üçüncü yüzyıldan kalma olan Çin porselenlerinin en yeni örnekleri ise on sekizinci yüzyıla ait. Saray on altıncı yüzyılda zirveye ulaşan ve merkezi İznik olan Türk Çiniciliğinin en özgün örnekleriyle doludur. Saraydaki en eski örnekleri on beşinci yüzyıldan kalma Türk çinilerinin yapımı günümüzde Kütahya'nın bazı atölyelerinde geleneksel yöntemlerle sürdürülmektedir.
Saraya geldikten sonra bazılarının üzerine Osmanlı ustaları tarafından başta yazılar olmak üzere çeşitli eklentilerin yapıldığı, genellikle on altıncı ve on yedinci yüzyıllara tarihlenen Çin porselenleri, tek renklilerden çok renklilere doğru uzanan bir çeşitlilik gösterir. Bu koleksiyonda çok değerli Japon porselenlerinden örnekler de sergileniyor. Japon porselenleri on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllardan kalma. Sergide bulunan opalin ve porselen eşyalar arasındaki Eseri İstanbul, Beykoz, Tophane, Yıldız İşi Gülaptanlar, Laledanlar, Şamdan, fincan, daldırma, kadeh, bardak, sürahi, tabak, şekerlik, şerbetlik ve karlıkların çoğu on dokuzuncu yüzyıla ait. Sarayda sergilenen bu eşyaların benzerlerini günümüzde aynı gelenek ve tekniklerle yapan sanatçılar, emeğin ve sabrın ürettiği en güzel örnekleri yaratıyorlar. Cam eşyalar arasında ziyaretçilerin en çok ilgisini çekenlerden biri de Çeşmi Bülbüller. Osmanlıların son dönemlerinde yapılmaya başlanan Çeşmi Bülbülleri bugün Paşabahçe'de üreten ustalar, bu sanatı yarınlara taşıyacak olan gençleri de yetiştiriyorlar.
Tahta çıkışının yirmi beşinci yıl dönümünde ikinci. Abdülhamid'e yerli yabancı devlet adamlarının, halktan bazı kişilerin ve sultanın yakınlarının sunduğu hediyelerin bir bölümü de saray koleksiyonları arasında yer alır.
Bu yıl dönümü vesilesiyle ikinci. Abdülhamid'in kızının özel olarak yaptırıp babasına hediye ettiği üçüncü Ahmet Çeşmesi'nin gümüş maketi, koleksiyonun çok özel parçalarından biri kabul edilir. Saray koleksiyonlarının padişah ve ailelerinin giysilerinden oluşan bölümü, sarayın üçüncü yani Enderun avlusunda bir zamanlar koğuş ve okul olan mekanlarda sergileniyor. Saraya bağlı olarak çalışan ustalardan oluşan Ehli Hiref örgütünün bir dalı da padişah ve yakınları için kumaşlar dokurdu. Fatih'e ait olan kaftanın çatma denilen ipek ve sırmalı ince kadifesi üzerindeki desenler, örgüsü sim ipek karışımı seraserlerle atlaslar, değişik dönemlerin modalarından çizgiler yansıtır. Kur'an'dan ayetlerin işlendiği özel gömleklerin ise padişah ve çocuklarını hastalıklardan ve kötülüklerden koruyacağına inanılır, bunlara tılsımlı gömlek denirdi. Saray kadınlarının kullandığı çeşitli sofra altlıkları, peşkirler ve hamam bohçaları da bu kumaşların zengin örneklerini yansıtır. Padişah çocuklarına da aynı özenle giydirilen elbiselerin ve diğer saray halkının giysileri için Halep'ten, Şam'dan, Venedik'ten meton ve vale kumaşlar, Ankara'dan sof, Trabzon'dan bürüncük, Selanik'ten de çuha gelirdi. Padişah için dokunan hassül has denilen seraserler, daha düşük kalitedeki efsat ve edna seraserleri, Şahi Benenk, Rengini, Serenk, Kemha, Kutni ve Humus kumaşları saray için özel olarak üretiliyordu.
on ikinci yüzyılda Diyarbakır'da Artukoğulları Sarayı'nda otuz iki yıl mühendislik yapan El Cezeri, bugün Topkapı Sarayı'nda saklanan Mekanik Sanatlarda Teorik ve Pratik Yararlı Bilgiler adlı eserinde su ile çalışan saatlerin yapım tekniklerini anlatır. El Cezeri'nin kitabındaki çizimleri aynen uygulayan günümüz bilim adamları, yaklaşık sekiz yüz yıl sonra bu su saatinin kusursuz çalıştığını kanıtladılar. Özgün bir eser olan iskelet saati yapan usta ise, eski Türk saatçılığının son büyük ustalarından Mevlevi Ahmet Eflaki Dede'dir. Semazen Mevlevi dervişleri saat yapımına kendileri gibi bir eksen etrafında ahenkle ve yorulmadan dönen çarklarından dolayı ilgi duymuş olmalılar. Bugün Silahtar Hazinesi'nde sergilenen bu saatler, bir zamanlar harem dairesinin odalarında, enderunda, köşklerde, geçmek bilmeyen zamanın uçup gittiğini, saat başı vuran gongları, özgün müzikleri kuş ötüşleriyle yineleyip durdular.
Ve zaman her şeye hakimdir özdeyişinin yansıttığı gibi, değerleri paha biçilmez olan yazma eserleri yaratanlar, zamanı yüzyılların ötesine taşıdılar. Topkapı Sarayı Kütüphanesi'ndeki yazma kitaplar, hat, murakka, cilt ve minyatürler, nicelik, nitelik ve içerik bakımından eşsiz bir koleksiyon oluşturur. Enderun'un hazine bölümünde sergilenen eserler arasında en eskisi yedinci yüzyılda Küfi ile yazılmış Emevi dönemi Kur'an-ı Kerim'i ile Hint, İran, Türk hattatlarının nesih ve sülüs yazı üsluplarıyla sanat dünyasına kazandırdıkları levhalar, mushaflar, Mehmet Siyah Kalem'in, Levni'nin, Nigari'nin minyatürleri, Karahisari'nin, Şeyh Hamdullah'ın, Yesari Mustafa'nın, Rakım Efendi'nin hat örnekleri, emek ve zaman tüketilerek yapılan ciltler, güzel yazı örneklerini içeren ketebeler yer alır. Hüsnü hat denilen güzel yazıyı günümüzde de yaşatmaya çalışan ustalar var. Hat sanatçılarının kamış kalemleri, bunların ağzını kesmekte kullanılan kemik, fil dişi, abanoz, mercan, yeşim ve altın kabzalı kalemtıraşlar ve maktalar da el yazmaları koleksiyonunun bir parçasını oluşturuyor. Aynı mekanda kitapların damgalandığı özel mühürlerle padişahlara ait altın mühürler de sergileniyor. Fatih döneminde silahhane olarak kullanılmaya başlanan Aya İrini, on dokuzuncu yüzyıl ortalarında ilk Türk müzesi olarak düzenlenmişti. Daha sonra askeri müzeye nakledilen o dönem silahlarından bazı örnekler, günümüzde sarayın ikinci avlusundaki dış hazinede sergileniyor.
Türk, Arap, İran, Moğol, Mısır ve Avrupa yapısı silahların yer aldığı silah koleksiyonunda Moğol, Kırım, Memlük zırhları ve miğferleri, at zırhları, ok ve yay örnekleri, alemler, kalkanlar, gürzler yer alır. Dördüncü Murat döneminde İran elçisi önünde Türk gücünü kanıtlayan Zülüflü Baltacı Deli Hüseyin'in gerdiği yay da koleksiyonun ilgi çeken parçaları arasındadır. Balçağı altın kakma ayetler ve dualar içeren kılıçlar, Osmanlı ustalarının sanatlarından örnekler yansıtır. Fitilli ve çakmaklı tüfenklerin sıralandığı sergide tabancalardan da çeşitli örnekler yer alır.
Sarayın Birun örgütünde yer alan Has Ahır ya da öteki adıyla İstabl-ı Amire'nin Raht Hazinesi denen özel bölümünde çok değerli eyer takımları, gerdune denen araba örtüleri ve padişaha ve saray kadınlarına ait arabalar yer alır. Çoğu on dokuzuncu yüzyıldan kalma saray arabaları içinde Sultan Abdülmecid'den başlayarak padişahların selamlık ve bayram alaylarında kullandıkları dört at koşulan saltanat arabaları başta gelir. Padişahların bu özenli ve sade arabalarına karşılık saraylı hanımların bindikleri kupa ve lando tipi arabalarsa kadın dünyasını yansıtacak biçimde renkli ve süslüdür. Bazı padişahların anneleri ve hasekileri için yaptırdıkları gümüş arabalardansa günümüze hiçbir örnek ulaşamadı. Fatih'ten ikinci. Mahmud'a kadar dört yüz yıllık Topkapı Sarayı döneminden geriye kalanlar arasında paha biçilmez eserlerin yanı sıra yaşadıkları acı tatlı anıları bakışlarında gizli yirmi dört padişahın portreleri de var.